Diyeceğim.
Hayır, gene yapıyorsun.
Hadi hadi.
Hayır, gene yapıyorsun. Barışmak istemiyorum.
Ya hadi. Şov yapma hadi.
Telefonu vermeyeceğim, affetmeyeceğim.
E telefonu verme.
Tam affetmek istemiyorum şu an seni. Beni çünkü çok ağlattın. Yaptığın çok yanlıştı.
E ben de üzüldüm.
Üzülseydin o hareketi yapmazdın.
Ben ne bileyim açıkta patlayacak.
Açıkta patlayacak o hareketi bile yapman yanlış. Fırlatamazsın hiçbir şey evde.
Tamam tamam tamam. İnsan manyağı olur. Hadi hadi.
Hayır, barışmak istemiyorum.
Ya hadi. Hadi benim pembe su aygırım.
Çekil, hayır, istemiyorum.
Hadi hadi. Hadi şov yapma.
Şu an barışmaya hazırlıklı değilim Hira.
Ya şov yapma.
Dur geliyorum. Şu an barışmaya hazırlıklı değilim.
Şov yapma.
Barışmaya hazırlıklı değilim.
Ama storiesinden de eksik kalmıyor.
Biraz hava atayım. Ama barışmak istemiyorum.
Hadi ben gidiyorum.
Git. Git, zaten barışmak istemiyorum.
Ya şov yapma.
Ben zaten barışmak istemiyorum ki.
Pembe su aygırım şov yap.
Barışmak istemiyorum. Şu an barışmaya hazırlıklı değilim seninle.
Şov yapma. Valla şu an çok şovlara giriyorsun.
Hayır, barışmak istemiyorum.
Hadi.
Gerçekten şu an seninle barışma modunda değilim. O yaptığın hareketten sonra seni affedemem.
Vallahi anne düşmanlarına kızıyorsun, gene patlayan bana oluyor.
O düşman ne alakası var? Hiç de kızgın değildim. Kızgın mıydım kızlar? Gülüyordum içeri geldiğimde. İçeri geldiğimde gülüyordum. Hiçbir şey yoktu. Sen öyle yaptın.
Sonradan kavga çıktı.
Tam senin yüzünden öyle oldu. Sen başlattın. Sonra olaylar çıktı. Hiç öyle bir şey yok.
Şov yapma. Şu an şov yapıyor. Hadi hadi.
Ben gayet mutluydum. Hiçbir sıkıntı yoktu. İçeri geldim, sen o hareketi yaptın. Artık gözümden düştün. Seni affetmiyorum. Uzun bir sürede affetmeyi düşünmüyorum.
Şov yapma. Anne.
Hı.
Hadi şov yap.
Barışmaya hazırlıklı değilim ben. Neyse, ben temizliğimi yapayım.
Ya story çekeceksen ya niye özür?
Temizlik yapıyorum. Gider misin? Temizlik yapıyorum.
Şu an çok şovlara giriyorsun anne. Hadi özür dilerim.
Ah, sizi duymuyorum. Gider misiniz? Barışmaya hazırlıklı değilim şu an. Barışmak istemiyorum Hira.
Şov yapma.
Bu şov mu? Şu an bile bu konuşmandan dolayı asla seni affetmeyeceğim. Bu sefer ömür boyu affetmeyeceğim.
Vallahi anne her zaman şov yapma diyorum.
Senden telefonu al, sen sana sana telefonu geri vermem için yapıyorsun.
Valla telefonu verme, çok tatlısın.
Tamam, gider misin? Hadi git, Allah'a emanet ol.
Ay. Kabul etmiyorsan etme, çok tatlısın.
İnsan biraz daha yalvarır yakarırdı. İşte seninki bu kadar. Sen böyle bir insansın. Git şimdi gelme. Sen böyle bir insansın.
Çünkü şov yapıyorsun.
Git, seni görmek <laughs> istemiyorum. Git, görmek istemiyorum. Git.
Şov yapıyorsun.
Tamam git, seni görmek istemiyorum.
Gidiyorum o zaman.
Git.
Şovçu.
Yine geldi ya. Bacadan, kapıdan kovayım, bacadan geliyor. Barışmak istemiyorum. Allah'a emanet ol. İyi geceler.
Şov yapma daha erken.
Hira, aa. Ay Çağla teşekkür ederim. Tuğba teşekkür ederim. Ayaz teşekkür ederim. Ebru teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Hadi hadi.
Ay çok teşekkür ederim kurban verene.
Hadi şov yapma.
Ayaz sen de az önce attın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hadi hadi şov yapma.
Hayır Hira, ben çok üzüldüm. O kadar ağladım.
Vallahi anne ben de çok az üzülmedim.
Kızlar o kadar ağladım, gördünüz değil mi kızlar? Ya kurban verene hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Git kendime story çekeceğim kız.
Ya hadi.
Kendime story çekiyorum, temizlik story. Çok teşekkür ediyorum hepinize, aşkolarım benim.
Ya hadi şov yapma.
Ya Hira Hanım, barışmak istemiyorum şu an seninle.
Hülya Hanım siz şu an çok şov yapıyorsunuz.
Şu an seninle barışmaya hazırlıklı değilim. Çok üzüldüm, çok ağladım.
Hazırlık değilim derken ne hazırlık yapacaktın?
Şu an hala kalbim kırık çünkü. Hala sana karşı kalbim kırık. O yaptığın hareketten sonra o kadar ağladım. Hala kalbim kırık. Hala çok üzgünüm.
Şov yapma hadi. Ya anne hadi.
Bu kim beni arıyor kız?
Para fırlatıp o ayranı orada patlatmak farklıdır. Yanlışlıkla ayranı yere dökmek farklıdır. Anladın mı? Mevzu yemeğin yere dökülmesi değil. Mevzu yaptığı saygısızlık. Anladın mı kurban verene? Tabii ki yanlışlıkla bir şey dökebilir. İnsanlık hali. Ama o bilerek yaptı. Ben o yüzden ağladım, sinirlendim, üzüldüm. Biz annemize böyle bir şey yapsaydık annem şu an benim, ben mezardaydım yani.
Ben siz patates yemişsin anne. Bir de patatesi o kadar çok seviyorum.
Ne diyorsun sen? Seninle küstüm. Hadi git uyu.
Ya daha erken.
Hira git uyu, seninle konuşmak istemiyorum.
Ya hadi şov yapma.
Hayır, konuşmak istemiyorum.
O kadar mı darıldı? Ya anne hadi.
Evet, çok darıldım.
Hadi hadi gel. Anne. Anne hadi. Anne.
Kızlar kime hediye attı? Teşekkür ederim. Seni duymuyorum.
E hadi.
Kızlar çok teşekkür ederim.
Hadi.
Konuşmak istemiyorum.
Şov yapma.
Hayır, konuşmak istemiyorum.
Hadi hadi gel.
O kadar beni ağlattın. Hayır.
E hadi hadi.
Hayır.
E hadi.
Gene yapacaksın.
Ay yine yapmayacağım.
Hayır, yaparsın gene.
Ay yaparsam bugünü hatırla.
Yok, bir daha yaparsın, o yüzden barışmak istemiyorum.
Yok yapmayacağım. Hadi hadi şov yap. Ya. Ya anne.
Ya beni rahat bırak, hadi git git.
Şov yapma hadi ya.
Hira tamam, sıkıldıysan gidebilirsin. Ben kendime story çekeceğim. Git tamam, git, beni yalnız bırak. Git, Allah'a emanet ol. Tamam git. Sana sarılıp öpmemi bekleme. Sana sarılıp öpmemi bekleme. Her şeyi bir anda unut unutamam. Her şeyi bir anda unutamam. Git Hira.
İkizler Burcu öyledir hadi canım.
Her şeyi bir anda unutamam.
Hadi unutursun unutursun.
Hayır, konuşmak istemiyorum.
Nasıl gizli gizli az önce sarıldı.
Ne zaman sana sarıldım?
Ya hadi şov yap.
Tamam, konuşmak istemiyorum. Gider misin?
Anne sinsi sinsi gülme.
Siz neyin kavgasını ediyorsunuz?
Sana ne?
Gelmiş özür diliyor Abdi. Ne diyorsun, affedeyim mi?
Hmm, affet bence.
Senle de küsüm azıcık ama.
Ben ne yaptım?
Bırak o telefonu hadi.
Tamam hadi bıraktım.
Gel sen de elimi öp.
Arkadaş telefonu kapattı o yüzden geldin zaten.
Yo ben dedim bay bay ile konuşuyorlar inanmıyorsan.
Cimri oraya kaçıyor diyor, gel sen de elimi öp.
Tamam gel öp gel.
Ver.
Haberim yokmuş gibi.
Story için bir de şov yapıyor.
Tamam affedildin Abdi, git. Sen şu an e, düşün, düşünüyorum. Düşünme aşamasındasın. Hareket, hal ve hareketlerine bakacağım. Hal ve hareketlerin düzelirse affedeceğim. Hadi git şimdi, gidebilirsin. Şu an gidebilirsin.
Çık.
Gidebilirsin. Düşüneceğim, düşünme aşamasındayım şu an.
Hadi üç dakika, üç saniye, üç saniyeye düşün.
Düşünme aşamasındayım şu an. Düşüneceğim. Kolay kolay affedemiyorum çünkü beni çok ağlattın. Çünkü beni çok ağlattın Hira bugün.
Hadi şu.
Farkında mısın? Tamam git uyu.
Daha erken.
Hira uyu, saat yirmi üç buçuk oluyor.
Bir şey olmaz.
Ay daha yarın okul var.
Okul var yarın, gidip uyur musunuz?
Bir bardak süt içip uyuyabilir miyim?
Daha erken.
Sana eskisi gibi sarılmamı bekleme hemen bir anda.
Şov yapma.
Sevda teşekkür ederim Sevda. Kızlar teşekkür ederim kızlar.
Artık o da birinci olmuş.
Kızlar Bekir gel. Diyor geleceğim çay içmeye, gelsin.
Anne süt.
Ben de bugün biraz yor- yoruldum ya.
Süt. Süt var mı evde?
Abdi yemeyin yeter, dünyaları yediniz.
Süt içeceğim.
Ya gitsene, ben anneyle şov yapıyordum.
Bir bardak süt. Bu temiz mi anne? Bu bir yıldır var.
Bir yıldır olan değil, bu dün de asmış.
Hı.
Dün müydü? Ne zamandı? Bugün müydü?
Dün dün. Ay. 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 Bu ne? Ay bak tırnağımın içine bugün basketbol oynarken e, tırnağımın içine tırnağım girdi.
Ay bu kir ne? Beni rezil ettin insanlara karşı.
Anne tırnak makası yok evde, al.
Ay maşallah ben o kadar bakımlıyım ki.
He vallahi Hira duş. Seninle konuşmuyor ama gerçekten bak duşunu alıyor. Saçını tarıyor. Üstünü başını temizliyor.
Tırnaklarıma bakım yapıyorum. Tırnak bakımımı yapıyorum. Her cumartesi pazar günü hep tırnağıma bakım yapıyorum.
He bak tırnağımın içine tırnak girdi şu köşemin.
Tamam da bu kir niye bugün böyle girdi buraya?
Oo.
Hayır kir değil bak o, o kir değil tırnağım.
Ya Abdi, bu kim ne?
Tamam da bugün ne oldu ya? Ne yaptın da bahçede ne yaptınız bu kadar? Dün tırnakların öyle değildi.
Bahçede değil.
Bu ne kir böyle?
Ha kir değil bu, kir değil.
Beni rezil ettin bu. Abdi kir işte.
O değil, bunun içindekini görmüyor musun?
Kız kir hala diyor kir değil.
Hayır bunu demiyorum, tırnağın içindekini demiyorum, bura bak. Bu kir olan yere görme.
Tamam git git ıslak mendil gel git e, ya git tırnak makası getir tırnak mendil.
Röbeli röbeli. Abdi niye böyle pinti?
Tırnak makası getir tırnağını keseyim.
Tırnak hastasıyım kanka, Abdi gitsin.
Anne bir şey söyleyebilir miyim? Bak burayı demiyorum.
Tamam aşkım tamam tamam.
Ya hayır.
Tamam anladım.
Her kir olan sen anlamadın ki anladım diyorsun.
İçmiyorum süt de ya.
Gir banyoda yap hadi gir.
Her şeyi haram yaptın, içmiyorum.
Bak senin ya Hira'nın yap, yaptığı hareketleri yapıyorsunuz.
Bana ben yere mi döktüm?
Hira'nın yaptığı hareketi yaptı şimdi sen de.
Yere mi döktüm?
Sen niye bardaktaki sütü lavaboya döktün şimdi?
Ben de.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Yere mi döktüm?
Allah'ım ben artık bunların elinden dayanamıyorum ya Rabbi. Kız artık bunların elinden dayan görüyor musun lavaboya nasıl sütü döktü? Çok gördünüz. Çok gördünüz. İkiniz de çok gördünüz. Seni de görmek istemiyorum.